Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar gönderiyorum. Bugün sizlere nefis el açması ev baklavası tarifi veriyorum. Tarifimin tüm yapım aşaması videomun devamında arkadaşlar izleyebilirsiniz. Videomu izledikten sonra beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hamurumuzun malzemelerini sizlere sayıyorum. beş su bardağı un, bir su bardağı su, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı sirke, iki tane yumurta, bir paket kabartma tozumuz var. İlk olarak hamuru yoğuracağım kabıma sıvı malzemelerimi birleştiriyorum. iki adet yumurta, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ. Benim bardağım tam bir buçuk çay bardağı alıyor. O yüzden tek bardakta aldım. bir buçuk çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. bir su bardağı suyumuz var arkadaşlar. üç yemek kaşığı sirkemiz var. Bunu da ilave edelim. Ve bu malzemelerimizi birbiriyle bir iki dakika karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli. Arkadaşlar unumuzu mutlaka elenmiş un kullanalım. Baklava hamurumuzu baklava unuyla e, yoğuralım ve mutlaka öncesinde eleyelim unumuzu. Çok daha güzel olacak. Şimdi ben yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. beş su bardağı unla e, yoğuruyorum genelde bu ölçülerde ama bazen e, değişebiliyor ölçülerimiz. Kulak memesi kıvamında, yumuşaklığında güzel bir baklavalık hamur yapalım arkadaşlar. Evet, bir paket kabartma tozumuz vardı. Bunu da ilave ediyorum. Hamurumuzu çok iyi yoğuralım. Güzel açması için, kıyır kıyır olması için hamurumuzu e, uzun bir süre yoğuralım arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk. Güzel, kıvamlı, yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumu ben e, yarım saat dinlendiriyorum. Daha sonra baklava hamurlarımızı açmaya başlayabiliriz.
Baklava hamurumuz yarım saat dinlendi. Tam açma kıvamında güzel bir hamur yoğurduk. Nişastamız var hamurumuzu açmamız için ve baklavamızın arası için de ceviz kullanacağız. dört yüz gram kadar da ceviz kullanacağım ben. Hamurumuzu bezeler haline getirelim ve açmaya başlayalım. Hamurdan e, ceviz büyüklüğünde, hatta cevizden birazcık daha küçük bezeler yapacağız arkadaşlar. Bezelerimin büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Cevizden birazcık daha küçük şekilde bezeler yapıyorum. Tüm hamurumu aynı şekilde beze yapıyorum ve hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, baklava hamurumuzdan elli tane küçük bezeler yaptık ceviz büyüklüğünde. Şimdi açmaya başlayabiliriz. E, hamurlarımı koyduğum tepsimin üzerini ben temiz bir bezle kapattım. Hamurlarımız kurumasın. beş tane beş tane açacağım ben hamurlarımı. Tezgahın üzerine beş tane alıyorum. Tekrar tepsimizin üzerini kapatalım. Biraz nişasta alalım tezgahımıza. Bir e, tabak büyüklüğünde merdane ile büyütelim. Hiç oklava kullanmadan sadece merdane ile lezzetli kıyır kıyır ev baklavası yapabilirsiniz arkadaşlar. E, tabak büyüklüğünde açtığım hamurumun içine nişasta ilave ediyorum ve kenara alıyorum. Tekrar devam ediyoruz. Aynı şekilde diğerlerini de aynı boyda yapıyoruz.
Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Ve üst üste alalım. Her e, yufkamın arasına nişasta ilave ediyorum. Çünkü daha sonra beş tanesini üst üste açacağız. Evet, beş tane hamurumuzu da açtık arkadaşlar. Aralarına nişastamızı ilave ettik. Ve yine merdane ile beş tane hamurumu açmaya başlıyorum. Çok bastırmıyoruz hamurumuza. Yavaş yavaş her tarafına eşit şekilde merdanemizi gezdirerek hamurumuzu büyütelim. Evet, baklavamızı bu yuvarlak tepsimize koyacağız arkadaşlar. Hamurum istediğim boyutta oldu. Şimdi tepsime alabilirim. Evet, hamurumuzu tepsimize aldık. Ben sürekli baklavalarımı bu tepsimde yaptığım için artık boyutlarına göre açıyorum. Ona göre de hamurumu küçük tutuyorum. Ee, sizin tepsiniz eğer daha büyükse ona göre hamurunuzu bir tık daha büyük tutarak tepsinize göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. yirmi beş kat yufkamızı üst üste ilave ettik. Şimdi cevizimizi ilave edelim. dört yüz gram ceviz kullanıyorum arkadaşlar ben. Bol cevizli seviyorum baklavamı. Cevizimizi bol bol ilave edelim. Her tarafına eşit şekilde ilave ediyorum.
dört yüz gram cevizimi baklavamın yirmi beşinci katına ilave ettim. Her tarafını eşit şekilde gezdirdik. Diğer kalan hamurlarımızı da aynı şekilde açalım ve üst üste ilave edelim. Evet, baklava tepsimiz bu şekilde arkadaşlar. Artık dilimleyebiliriz. Evet, böyle uzunlamasına eşit bir şekilde dilimledim. Şimdi baklava dilimleri verelim. Bu arada e, biz baklavamızı dilimlerken iki yüz gram tereyağı ve e, bir buçuk çay bardağı sıvı yağımız ocakta baklavalarımızın üzerine ilave edeceğiz onu da. Baklavalarımızı böyle dilimledik. iki yüz gram tereyağı, bir buçuk çay bardağı da sıvı yağımızı erittik. Baklavalarımızın üzerine gezdirebiliriz. Baklavamızın yağını ilave ettik. on on beş dakika kadar böyle dinlendiriyorum ve daha sonra yüz altmış derece ısıttığım fırında ağır ağır pişmesini istiyorum. Baklavamızın şerbeti için beş su bardağı su, beş su bardağı da şekeri tenceremize aldık. Böyle bir iki dakika karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra iki yemek kaşığı limon suyu ilave edelim. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. iki yemek kaşığı limon suyumu ilave ediyorum.
Evet, şerbetimiz hazır oldu arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık yarım saattir şerbetim kaynıyor ve tam kıvamına geldi. Baklavam soğuk, şerbetim sıcak. Şerbetimle baklavamı birleştirebiliriz. Eğer baklavanız soğuksa şerbetiniz sıcak olsun ya da tam tersi arkadaşlar. Benim baklavam soğuktu, şerbetim sıcak. Şimdi ilave ediyorum. Baklavamızın şerbetini ilave ettik. üç dört saat kadar şerbetini çekmesini bekleyelim ve daha sonra servis yapabiliriz. Arkadaşlar, el açması, ev yapımı nefis baklavamızı servise hazırladık. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.